Tepeler de öyledir. Ağaç belli büyüklüğe geldikten sonra tepeyi biz vururuz. Vururuz dediğimiz tepelerin ucunu alırız. Sadece uç budaması yaparız. Ucu alırsın ki çatallasın. Ne kadar çatallarsa tepeyi o kadar kapatır yani.
Yine de büyüme engellenmez.
Tabii engellenmez. Yani tek dal yerine iki dal büyür. Öyle söyleyeyim. Görüyor musun abi? Tepe açık yani. Yazın güneş buradan çok rahat vuracak yani.
Hı hı.
Şimdi bizim yapmamız gereken ne olacak? Şuralardan böyle bu taraflara bak. Mesela şu gidiyor ya. Ben olsam bunu güzelce yönlendirdim oraya.
Hı hı. Hı hı.
Bak böyle hemen pat diye kesmiş adam. Oraya güzelce yönlendirdim. Buralardan mesela buralardan çıkan dallardan şuradan bak bunu da kesmiş adam. Tamam mı? Güzelce yönlendirdim o taraflara. Şu tepelerden, bu bölgelerden oraya birer dal yönlendirdim ki gölge yapsın. Ağaç sıcakta kalır yani.
Ağaç tepe.
Tepeden sıcak alır.
Hmm.
Bu aşı adam gelmiş buradan aşılamış değil mi?
Bağ aşağı evet.
Ha, mesela buradan aşılamış. Şimdi sen buradan itibaren bak buradan itibaren büyüyecek. Buradan itibaren bir şey yapacaksın. Meyve gözü. Ama şuradan vurulmuş olsaydı buradan itibaren biz ana dallarımızı böyle seçer koyardık. Bu ağaç büyür gider. Şimdi böyle oldu mu tacı da yukarıya kaldırmış olduk. Yani.
Evet.
Tacı yukarıdan kaldırmış olduk. Ne?
Fıstık aslında fazla taç istemiyor.
Yok. Taç istemiyor demeyelim de bu kadar yüksek taca gerek yoktur yani. Alttan ana taşlarını oluşturup fıstık büyük gitsin yani.
İşte hocam o yanlış bilgi var ya, traktör altından geçsin.
İşte onun için hani traktöre göre bize ağaç ayarlamayacağız yani. Olan ağaçla o çok farklıdır.
Burada mesela tacı güzel bir ağaç örneği verebilir miyiz?
Ya bu, bu ağacın tacı da ondan iyi. Bak bu ağaç ondan daha güzel. En azından ya tabii eğri yatılmış, yatımı eğri. Şu ağaçlar mesela şu ilerideki ağaç da aynı şekilde. O da iyi en azından. Yani. Alttan taç oluşturup gidersin. Yani ben hani bizim kendi mesela yaptığımız bahçelerde, büyükşehir bahçelerimizde biz şimdi mesela şu bak aşağı atılmış değil mi?
Hı hı.
Aşağı atılmış. Ben bunların tepesine hemen vururum abi. Buralardan dal patlamaya başlar. Bak mesela şurada dallar varmış. Bak bunlar kesilmiş. Bak şu dallar kesilmiş. Çok yanlış. Şuradan çok güzel bir böyle. Şimdi şu şu ana ana dal ya.
Hı hı.
Bu ana dala altmış derecelik kırk beş derecelik açılarla iki üç tane dört tane ana dal seçiyoruz. Şimdi bak bu çok güzel bir ana dal olurmuş. Bu şekilde gidiyor. Bak bu da ağacın bu tarafını kapatırdı.